Sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz, hepinize selamlar. Ben Asya Dedektör'den Aziz Sandıkçıoğlu. Yine arazide videolarımıza devam ediyoruz. Bugün yapmış olduğumuz çalışmalarda Sivas bölgesinde yine bir arama tarama işlemleri yapıyoruz ve bugün yeni modelimiz olan Via Gold A dokuz alan tarama ve derin arama üç başlıklı olan cihazımızla tarama yapıyoruz. Bir önceki diğer videolarımızda izleme imkanınız olduysa, olmadıysa mutlaka ve mutlaka YouTube kanallarımıza tüm videolarımızı izleyiniz, beğenip paylaşım yaparsanız bize de faydalı ve yardımcı olmuş olursunuz. Şimdi bir önceki cihazımızla bu bölgede tarama yaptık. Sadece sinyal aldığımız, metal olarak sinyal aldığımız yer, daha doğrusu Lorenz modeliyle tarama yapmıştık. Şu kısımda tarama yaptık, bir sinyal aldık. Çerçeve büyük başlıkla. Tabii arkadaşlar bunları uygulamaları yaparken sizlere hem kendi Ar Ge'mizde ürettiğimiz cihazların tanıtımlarını, özelliklerini anlatıyoruz. Hem de arazide cihazların kullanım yöntemleri, neye dikkat etmeniz lazım. Yani burada sadece cihazı alın gidin anlamında değil de hangi cihazlar ne işe yarar onları anlatıyoruz size. Lorenz'in otuz beşlik başlığı da var ayrıyetten. Gel geliyorum. Az geriye git kendine doğru bak. Gel bu tarafa doğru gel. Kaç bar çıkıyor? dört bar. <clears throat> dört bar. Nerede tam bir dakika? Tam burada. Şuraya koyalım. Buraya diğer başlıklara da bakacağız. Bir de şuna dikkat edin. Bir sinyal aldığınız zaman, şimdi bu büyük başlık olduğu için belki ola ki burada hani küçük bir parça vardır. Böyle kazma kürekle hemen dağılmayın. Zaten normalde tabii resmi izin alarak işlem yapmanızı biz tavsiye ediyoruz. Şimdi Via Gold'un otuz altı kırk birlik yedi kilohertzlik başlığıyla yapacağız. Via Gold'un diğer videolarını izlediyseniz alan tarama özelliği de var. yirmi metre ile yüz metre arasında alan tarama ön tespit için kullanıyorsunuz. Şimdi burada cihazımızın hem kısa bir ayarını hem de burada aldığımız sinyali bir test edelim. Değerli mi değersiz mi diye ona bakalım. Cihazlarımızı ilk açarken, yani Via Gold A dokuz nedir, nasıl bir modeldir? Şuradan ekrana bir tutuver istersen. Şu ekrana getir var. Şu yanda açma yeri var. Burada açarken önce tanıtım yapmadıysanız eksi tuşuna basılıyken bobini tanıtıyorsunuz.
Ekrana yedi K Z gelecek altta. Via Gold yazısının alt kısmında geldiği zaman parmağınızı çekiyorsunuz. Direkt zemin ayarı gelir. Şöyle bakın. Çekiyor musunuz? Sağa sola salladığınızda ayar tamamdır. Bu şekilde. Cihazda yani özellikle bizim üretmiş olduğumuz, Ar-Ge tasarımlarını yapıp üretmiş olduğumuz serilerde toprak ayarı zemini son sistemlerde A altı Plus ve Via Gold'larda bu şekildedir. Çok pratik ve kolaydır. Cihazda da en öncelikli olan birinci kural da budur. İkinci derinliktir, üçüncüsü ayrımdır. Bunlara özellikle dikkat edin. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra point özelliğine basıp taramaya geçiyorsunuz. Aradığınız cihaz bu şekilde çok stabil, parazit yapmadan düzgün kullanabileceğiniz bir cihaz olması lazım. Bobini böyle kaldırmadan, bakın bu şekilde değil, yere tarayarak bu şekilde arıyorsunuz. Yere böyle sürterek böyle falan değil. Onlara dikkat edin. Böyle bu şekilde tarayarak gidiyorsunuz. Önce bütün metaller kısmında arıyorsunuz arkadaşlar. Bütün metaller demek metal buluyorsunuz. Sonra ayrıma geçip ayrımda test ediyorsunuz. Ayrım bölümünde kesinlikle aranmasını tavsiye etmiyoruz. Ayrımda arayacaksınız. Via Gold A dokuz serisinin alan tarama özelliğini söylemiştik zaten. yüz metre yön bulmayla ilgili. iki D canlı grafik özelliğinde yer altındaki odaları, mahzenleri, boşlukları bulabilme özelliği var. Metalleri yine büyük başlıkla bir buçukla iki buçuk üç metreye kadar bulabilme garantisi var. Ama onun dışında threshold dediğimiz sistem var. Ona tekrar bastığınızda tuşa iki defa buradan sayısal değere geçer. I P özelliğine. Sayısal değerde değerli değersiz direkt olarak sayısal değer ve ses tonlarında arama yapabiliyorsunuz. Bir de point özelliği yapıyorsunuz. Şimdi burada bir sinyal almıştık. Eğer tekrar o sinyali algılarsak bunları size uygulamalı göstereceğim. Ama ekran çok gözükmüyor. Artık görülebildiği kadar. Ve biz bir de dikkat ederseniz her şeyi organik yapıyoruz. Yani böyle sahte şekilde deneyerek, test ederek yapmıyoruz. Arazide geldiğiniz zaman nasıl her yerde kayalık, taşlık alanda arıyorsanız biz de aynısını yapıyoruz. Aa bak şurada gel. Bak biz taşı az önce şuraya koyduk. Görüyor musun? Şurası diye tahminen.
Hı hı.
Büyük çerçeveyle taradığımız için ama bakın şimdi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Cihaz bütün metaller modunda. Bakın. Şurada. Burada sinyal var. Bakın. Şurası. Gel abi ekranı bir göster istersen şöyle sana zahmet. Biraz zor gözüküyor ama gösterebiliyor musun? Bak şimdi tutacağım. Bakın.
Bakın. Bak şu an tam üzerinde, görüyor musunuz şu şekilde? Şu hafif açıdan al istersen başlık da gözüksün. Bobin başlığı da gözüksün. Arama yaptığımız. Bak. Görüyor musun? Sesle veriyor. Burası bütün metaller kısmı. Hemen kenara çekip bakın şu Dix bölümü var. Yeşil tuşumuz. Buna bastığınız zaman bakın ayrım moduna geçer. Enter'layıp dikkatli bir şekilde geçiyorum üzerinden. Bakın şu anda değerli bir sinyal verdi. Görüyor musunuz? Demek ki değerli bir parça var burada. Şimdi birazdan bakacağız ona. Bir daha resetleyelim. Daha düzgün olması için. Tabii siz rahat göresiniz diye yavaşça yapıyoruz. Burada değerli bir parça var. Şimdi az önce bahsetmiştim ya, cihazda alan taramanın özelliğinin dışında bir de burası iki D canlı grafik özelliği. Şuradan basıyorum, bütün metallere dönüyorum. Bütün aramalarınızı burada yapın. Çok daha sağlıklı olur. Ayrımı test için kullanıyorsunuz. Sakın sakın unutmayın. Burası dediğimiz gibi bütün metaller kısmında iki D canlı grafik özelliği, boşlukları bulabilme özelliği, metalde yukarısı, boşluk ve madenlerde alt kısmıdır. Şu tuşa bastığınızda bakın slow ve T R H yazar. Yani buradan diğer bir sisteme geçiyorsunuz. Hani bir örnek vermek gerekirse bir aracınız var, dört çekeri de var. İşte burada farklı farklı özellikler var cihazın içinde. Yani bugün Via Gold A dokuz satın almaya kalktığınızda alan tarama, derin arama büyük başlık, standart başlık, orta başlık, işte boşlukları bulabilme özelliği, sayısal I P tarama özelliği, iki D canlı grafik grafik tarama özelliği, hepsi tek cihazda. Bakın bastığınızda çok da kolay. Şuna. Ekran çok belki net gözükmüyor ışık olduğundan dolayı ama sayısal değer kısmına geçti. Yine tekrar deneyelim. Bakın şimdi tarama yapalım. Seslere de lütfen dikkat edin. Bakın. Şimdi burada değerli ve değersiz vuruyor. Bakın. Bakın bu ses değerli. Bu ses değersiz. Ne demek şimdi? Burada karışık bir metal türü olma ihtimali çok yüksek. Şu ekran gösterebiliyor musun tamamen? Şimdi ben bunu buldum. Bu bölümün şöyle bir özelliği daha var. Tek par aramalarında ağırlıklı kullanılıyor burası. Şuna basılıyken şu ortadaki tuşa, şuna bakın. Point özelliği var. Bakın görüyor musunuz? Odaklama. Bakın. Uzaklaştır kamerayı istersen. Bakın. Bak. Yani yerimiz tam şurası. Şimdi bakacağız ona. Bir temizleyeceğiz, bakacağız.
Şimdi tabii bunu test amaçlı yapıyoruz bu videoları. Bunu da söyleyelim size. Yani burada bir sinyal aldık. Yüzeyi temizleyerek tekrar bir daha bakacağız. Çünkü yüzeydeki sinyal değersiz ve değerli olarak verdi. Eğer daha derinlerden sinyal alırsak ona göre ruhsatlı kazımızı müracaat ederek ruhsatlı kazıyla buradaki çalışmamızı devam edeceğiz. Az daha abi şuraya doğru al. Bak şu kısmı. <laughs> Orayı bir al aşağıya. Yavaş. Bir al abi. Şuraya doğru da vur. Az daha aşağıya doğru vur orayı. Ha, oraya da bir vur. Bir daha bakacağım ben ona. Yüzeyi temizleyelim. Çok büyük bir parça değil zaten. Küçük bir parça var. Ama biz tabii ki e, bu zamana kadarki tecrübemize istinaden burada değerli ve değersiz karışım olduğunu ve yüzeye yakın olduğunu söylüyoruz. Ama bunu sizlerle paylaşmak adına da canlı aynı anda canlı olarak da yerinde uygulama yapıyoruz. Bir abicim müsaade etsen bana kazmayı bir çekiver. Olur mu? Bak burada gitti şimdi. Burada yok. Demek ki bu tarafa bir yere geldi. Bak şurada. Şurada. E, tahmin ettiğimiz gibiymiş bak, görüyor musun? Yüzeyde bir yerdeymiş ama ne var ona bakacağız. Şurada. Şunun olduğu yeri avucuna bir alsana abicim sana zahmet ya. Çek kenara çek kenara çek. Bir kapak gibi, nal gibi veya para gibi bir şeydir büyük ihtimal. Çok büyük değil. Dur abicim.
Vücut var.
Avucunu al abi şöyle. Avucunu bir al onu biraz daha. Yukarı al sen. Şuraya dur al şöyle bakalım bir taraftan. Heh. Şuradaki de olabilir. Şurada hemen şu kısım bak. Şuraya bak şuraya.
Şura mı?
Heh. Heh, bak onda.
Bunda.
Onun içinde. Şuraya.
Şurada.
Şuraya koy abi istersen. Şuraya.
Aha bu. Bu.
Ah.
Ne çıktı?
Kazan kulpu.
Kazanın kulpunu bulduk.
Kazanın kulpu abi. Yani size burada olmaz.
<laughs> Kendisi de burada.
Vallahi abi bak sen kazan dedin.
Vallahi kazan kulpu hem de abi. Söylüyorum.
Hmm.
Kazan kulpu ya.
Üstadım işte e, parçayı gördünüz.
Bu çıktı.
Hmm.
Yani biri büyük ihtimalle içerisinde bakır karışımı da var biraz.
Var, var bakır karışımı.
Değerli değersiz karışımı ondan vermiştir.
Bakır karışımı.
Tabii bunu bir yıkarız onu.
Ha. Bakır karışımı.
Şimdi e, buradan ne anladık? Tamam. Bakarız zaten. Bak şimdi burada Hüseyin abi taradığımız yerlerde hiçbir yerde metal dahi algılamadık.
Evet.
Bir tek burada algıladık.
Anladım abi. Evet.
Hatta buradakini de videoya çektik ki hem müşterilerimize paylaşıyoruz.
Aynen aynen abi. Gerçeği görün arkadaşlar.
Sen şimdi burada bir işlem yapıyorsun ya.
Evet.
Şimdi biz bu bilgiyi, şimdi sen de bir müşteri olarak biz diğer müşterilerimize niye paylaşıyoruz?
Evet.
Bizden cihaz alır ya da almaz. Amaç zaten senin dediğin gibi yaparsan abi çok işçilik yapar.
Yani yani evet.
Şimdi buradaki usul aslında biz temizleyip kırk santim bir daha cihazla baktığında ne oluyor?
Hakikat. Aynen arkadaşlar. Aynen yok. Bak çıkan bu.
Garanti oluyor.
Gerçekten. Bakır karışımı kazan kulpu bu.
Tüm çalışmaları sevgili arkadaşlar bakın böyle yapın. Yani yüzeyi temizleyin.
Aynen gerçekten böyle. Aynen.
Bu bir para da olabilir. Şimdi tek tekçiler bunu çok daha iyi bilirler.
Yani.
Profesyonel çalışma yapanlar. Ama cihaz çok kullanmamış, bilmiyor. Bir de hani işin açıkça söylemek gerekirse birçok insan da bu işi gece yapanlar da var böyle karanlıkta. Bir sinyal aldığı zaman bir de altın falan demişse eyvah, kazma kürek dalıyorlar.
Evet evet. Aynen alın alıyorlar ya.
Bu kesin ve kesinlikle böyle bir şey yapmayın.
Yanlış.
Çünkü siz bir sinyal aldığınızda birçok kişi, bu işi tecrübeli bilmeyen kişiler maalesef hemen akıllarında böyle bir küp beliriyor.
Yanlış.
Kazma kazarken önüne küp gelmeyi bekliyorlar. Bu iş öyle değil.
Maalesef arkadaşlar.
Bak şimdi bu, bu ebatta bir heykel de olabilirdi. Bakın zaten aşağı yukarı da benziyor.
Yani. Yani yani yani.
Bu şu kadarcık para da olabilir.
Aynen.
Bu bilezik de olabilir. Ha, bir çömlek de olabilir. Kayanın içinde de olabilir. İşte bu tecrübeyle alakalı.
Aynen.
Sizden ricam, YouTube kanallarımızda bu tür videoları biz mümkün olduğunca çoğaltmaya çalışıyoruz. Bunları sizlerle paylaşarak yani hata yapmanızı minimuma indirmeye çalışıyoruz. Çünkü şu anda görmüş olduğunuz şu cihaz Türkiye'de ve dünyada üretilen en iyi ve en iyi fiyat özelliklerine sahip olan modellerden biridir. Ama biz alan taraması yaparken yüzde elli olarak ifade ediyoruz. Ayrım modlarında metal bulma farklı, ayrım modlarında yüzde altmış, yüzde yetmiş diye ifade ediyoruz. Hatalar olabilir. Mesela burada değerli değersiz verdi. Bunu da sizlerle paylaştık kazmadan önce.
Evet. Bu da bakır zaten. Biraz da bakır abi.
Şimdi burada da hata olabilir belki. Ama bak şu anda yaptığımız işlem tamamen yüzde yüz isabet oldu.
Evet.
Şimdi siz de böyle yaparsanız, temizler bakarsanız bir daha baktık, bir daha temizledik. İşte o zaman biraz daha heyecan olur. Onu söyleyeyim size.
Yani. Yani.
Ona dikkat edin. Tabii bu tür videolarımız dediğimiz gibi YouTube kanallarımızda var. Buradaki kanallarımızda bu videoları izleyin. Hatta bizlere katkı sağlamak için sizden ricamız beğenerek paylaşım yaparsanız daha iyi olur. En azından hem başka ulaşmasını sağlamış olursunuz hem de bize de bir katkı sağlamış olursunuz. Çalışmanızı böyle yapın. Daha detaylı bilgi için ofisimizdeki müşteri temsilciyle iletişime geçin. Oradan size istediğiniz bütçenize uygun cihazın videolarını gönderirler.
Onu hangisini istiyorsanız, isterseniz posta ödemeli alırken ödersiniz. İsterseniz gelirseniz ofise, ofiste uygulama testler yapılır. İsterseniz de arazide yine bu şekilde doğal ortamda cihazın ayarı nasıl olur, nasıl kullanılır, gerekirse bir parçayı siz kendiniz toprağa gömer, uygulamada yaparsınız. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.